Sahurda uzun süreli susuzluğu tetiklemeyecek şekilde tuz oranı düşük ve su oranı yüksek besinlerle bir sahur yapabiliriz. Besin alımında yüksek karbonhidrat olmamasına dikkat etmeliyiz. Çünkü yüksek karbonhidrat demek kısa süreli acıkma demektir. Dolayısıyla uzun süreler aç kalmamak adına iyi yağlardan oluşan ve iyi protein kaynaklarından oluşan bir sahur menüsü oluşturabiliriz. Yumurta bunun için en güzel protein kaynaklarından biridir. Yumurta örnek proteindir. Sindirimi kolay bir proteindir. Bunun yanında bir salata ve tuz oranı azaltılmış peynirlerle bir menü oluşturabiliriz. Onun dışında sıvı tüketimini desteklemek adına kolay sindirilebilir sebzeler ve zeytinyağından yapılmış çorbalar sahur için uygun menüler olabilir. Tuz oranına dikkat etmemiz gerekiyor sahurda ve dediğim gibi yüksek karbonhidratlı, yüksek şeker içeren besinler kesinlikle tüketmememiz gerekiyor.